Çarpanlara ayırma bir ifadeyi çarpım haline getirmeni sağlar. Onun için kurallar uygular. İlk kuralın ortak parantez almaktır. İki ifadede de ortak olan, örneğin şu soruda olduğu gibi A parantezini alırsam burada A gider, x kalır. Eksi A gittiği için önünde bir şey olmadığı için birdir. Buna iki kare farkı denir. Bir sayının karesi eksi bir sayının karesi. X artı y çarpı x eksi y diye açılır. Buna parantez kare ya da tam kare denir. X artı y'nin karesi birincinin karesi artı çarpımların iki katı artı ikincinin karesidir. Arada eksi olması sadece bunu eksi yapar. Geriye kalan her şey aynıdır. Nadir kullanılırsa bile üçlü ifadenin karesi hepsinin ayrı ayrı kareleri toplamı artı iki parantezinde bunların birbirleriyle çarpımıdır. Yani x çarpı y, x çarpı eksi z, y çarpı eksi z diye hepsinin ayrı ayrı çarpımı olarak isimlenebilir. Küp açılımı x küp artı y küp diye formülize edilir. Artı ise artı ile başlar, küpler alınmaksızın. Sonra bunun tam kare açılımı gibi, yani birincinin karesi, bunların çarpımı ama bu sefer iki katı yok ve ikincinin karesi diye. Artı ise artı ile başlar, ilki eksi olur. X küp eksi y küp de formül aynıdır. Sadece eksi ile başlar, bu ise artı kalmaya devam eder. Parantez küp açılımı nadir kullanılır. X küp artı üç x kare y artı üç x y kare artı y küp diye geçerken eksilisinde önce eksi sonra artı sonra eksi diye işaret değişikliği olacaktır. Bunu üçlü ifadeler denir. İki türlü de incelenir. Eğer x karenin katsayısı yoksa yani bir ise kısa yolu vardır. Çarpımları b'yi toplamları a'yı verecek şekilde çarpanlarına ayırırsın. Örneğin x karenin katsayısı bir oldu, yani yazmadığı için çarpımları eksi dördü, toplamları eksi üçü verecek şekilde eksi dörtte bir diye yazdım. Sonra yanlamasını işleme soktum. X artı bir çarpı x eksi dört diye. Eğer x karenin bir katsayısı varsa biraz daha uzar olayın. Bunu çarpanlarına ayırır, bunu çarpanlarına ayırırsın. Çapraz çarpımlarının toplamı ortadakini veriyor mu diye kontrol edersin. Veriyorsa yanlamasını işleme sokarsın. Örneğin şu soruya bakalım. X karenin bir katsayısı olduğu için bunu çarpanlarına ayırdım. iki x x. üçün çarpanları ise eksi üçe eksi bir diye ayırdım. Kontrol ediyorum. Çarparsam eksi altı x, pardon eksi iki x, çarparsam eksi üç x, toplamları eksi beş x'i verdiği için yanlamasını işleme soktum. Yani iki x eksi üç çarpı x eksi bir şeklinde ifademi yazdım diyebilirim.